Şimdi neredesin?
Kuantum konusunda çekilen ilk Türk filmi Eşruhumun Eşzamanı bu hafta beyaz perdeye çıkıyor. Yapımcı ve yönetmenliğini Türkiye'de kuantum teknikleri konusunda yaptığı çalışmalarla tanınan Şanal Günseli üstleniyor.
O parçamı bulmuşum gibi.
Senaryosunu Şanal ve Işık Elçi Günseli'nin birlikte kaleme aldığı film kendi hayatlarından izler taşıyan aynı adlı kitaptan uyarlandı. Eşruhumun Eşzamanı, sevginin, pozitif düşünmenin, insan yaşamına etkilerini gözler önüne seren gizemli bir öyküyü anlatıyor.
İki karakter daha önceki ilişkilerinde mutluluğu yakalayamayan, aşkta mutluluğu, sevgide mutluluğu yakalayamayan iki karakter. Sonunda artık bu işi bırakıyorlar, pes ediyorlar yani. Ve dönüp kendi işlerine, yarım bıraktıkları işlerini tamamlamaya çalışıyorlar. Yarım bıraktıkları iş ikisinin de yazmayı yarım bıraktığı birer kitap. Fakat birbirlerinden haberli değiller. Oturup yazmaya başladıklarında sanki bir düğmeye basılıyor ve bunlar bir rastlantılar zinciriyle birisi işte Ankara'da, öbürü İstanbul'dayken Ankara'daki atlıyor birdenbire İstanbul'a geliyor. Daha sonra onun çalışacağı yerde buluşuyorlar. Böyle bir rastlantısal şeyler olmaya başlıyor. İşte masal gibi olan bu gerçekten. Sonra da buluşuyorlar fakat eski korkuları var. Geri dönüşler yaşıyorlar fakat sonunda çok ilginç bir sürprizle film bitiyor.
Kapılıp gidiyorsun bir acıya. Sen acıdan besleniyorsun. Yarın seni görmem lazım.
Eş ruhlar aşka dair, umuda ve kendini gerçekleştirme, kurban rolünden hayatının kahramanı olma yolunda soruları olan herkesin 7'den 77'ye izlemesi gerektiğini düşünüyorum. Bol gişeler diliyorum. Sürprizleri de devam ediyor filmimizin. Kendi içinde de tesadüfleri var. Desteklendiğini, yaratanın sevgisinin ve ışığının da filmimizle olduğuna inanıyorum.
Ya sunulanı kabul edersin ya da kendi seçimlerinin peşinden gidersin.
Peki ya kader?
Kader.
Ev arabası var mı? Evleniyorum diyorum ya, sevinsene Allah.
Hayatı anlamanın, sevgiyi yakalamanın, eş ruhunu bulmanın yöntemlerini merak edenlerin buluşma noktası olmayı hedefleyen filmde Musa Uzunlar, Aylin Kabasakal, Uğur Çavuşoğlu, Zeynep Utku ve Hakan Korkmazyürek gibi isimler rol alıyor.
Ben Işık Elçi'yi canlandırıyorum. Kendini var etmek isteyen, ne yapmak istediğine karar veren, yazarlık okumuş ve yazmayı çok seven, bu arada algıları çok açık ve rüyalarla mesajlar alan, bu mesajları rüyaları çok iyi bir şekilde yorumlayan, ön sezgileri çok kuvvetli, böyle bir enteresan, çabalayan, savaşan bir kadın.
Seda rolünü oynadım ben orada. Şanal karakterini zorlayan, zaman zaman köşeye sıkıştıran, tabiri caizse başının etini didik didik eden, aslında olumsuz davranışlar sergileyen bir karakter. Aslında Seda duruşuyla, Şanal'ın hayatındaki yeriyle ona ne aradığını yansıtan, nasıl bir kadın doğasıyla mutlu olabileceğini olumsuz bir şekilde gösteren bir karakter.
Zülal'i canlandırıyorum. Zülal böyle biraz mistik bir karakter. Geçmiş yaşam çalışması eğitimi almış yurt dışında. Bu konuda çalışmalar yapıyor. Aynı zamanda Şanal'la Işık arasındaki arabulucu karakterlerden biri. Şanal ve Işık ilk karşılaştıkları anda aralarında bir elektrik oluyor. Hani hiç tanımadığınız iki insan birden birbirini çeker ya, bir elektrik oluyor. Zülal o elektriği görüyor. Orada bir enerji alanı görüyor. Onu gördükten sonra bu yola baş koyuyor diyebilirim. Onları birleştirmek için her şeyi yapıyor. Zaten görev ediniyor. Filmdeki amacı ve rolü bu.
Ama sen böyleyken nasıl sevebilirsin ki? Nasıl sevilebilirsin ki?